Bir dediğini iki etmemek. Kadının birisine arkadaşları, senin demişler kocana karşı bir ayrı bağlılığın, hürmetin var. Söz ağzından çıksın yeter, bir dediğini iki etmiyorsun. Haline hem şaşıyor hem imreniyoruz. Bakın anlatayım demiş kadın. Evlendiğimizde beni gelin getirirken bir ata kendisi, bir ata ben bindim. Önde o, arkada ben. Evimize doğru gelirken benim bindiğim at bir defa tökezledi. Arkasına döndü ve ata bir dedi. Biraz daha gittik, at yine tökezledi. Döndü ata iki dedi. Bir müddet daha gittik. At bir daha tökezledi. Geriye döndü, atın yanına geldi ve ata üç dedikten sonra tabancasını çıkarıp kafasına bir kurşun sıktı. Atı öldürdü. Ben bu hadise karşısında büyük bir şaşkınlığa düştüm. E ne günahı vardı dedim zavallı atın. Geriye döndü ve bana bir dedi. O günden sonra bir dediğini iki etmedim. İnsanlar ölümü unutmasalar, gafil, zalim ve cahil olmasalar, Allah'ın icraatındaki hayrı ve kendilerine olan merhameti görseler, itaatsizlik düşüncesinden bile onun merhametine sığınacak, ellerinden geldiğince onun emirlerine riayet edeceklerdir. Hayat ve hayatın hesabı şaka değildir. Cennet ucuz, cehennem lüzumsuz değildir. Ateş dayanılacak şey değildir. İnsanın onun engin rahmetinden başka sığınağı yoktur. Ve asıl bir dediği iki edilmeyecek odur.